Cuma günü yarım saat vaaz nasihat dinle, camiden çıktığınızda şöyle bir hafifleme, rahatlama hissedersiniz kendinizde. Neden? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktın, vaaz nasihat dinledin. Artık böyle bir haftalık tabiri caizse gıdayı aldın. Ama bunu nerede alacağını bilmeyen insanlar bugün ne yapıyorlar? Dağların başlarına götürüyorlarmış adamları, şehirlerden uzak kırsal bölgelere. Ne yapıyorlar? Bağırma seansları düzenliyorlar. Adam bunalım içerisinde, Allah'ın huzuruna çıkmıyor. Diyorlar ki ona gel kardeşim dağın tepesine git, orada ağzının çıktığı kadar bağır. Bağırdıkça rahatlıyor adam, bağırdıkça rahatlıyor. Müslümanın yapacağı iş mi bu ya? Sen ne yapacaksın buhrana, sıkıntıya girdiğinde? Benim Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gitmem lazım. Allah'ın misafiri olmam lazım. Allah'ın evine gitmem lazım diye koştura koştura ibadete geleceksin. Huzur içerisinde, huşu içerisinde iki rekat namazını kıldığında hepsinden kurtulduğunu hissedeceksin. Rabbim bu hissiyatı yaşayabilmeyi nasip eylesin. Bu hissiyatı ibadetlerde bulamazsan dağların başlarında bağırmakla bulursun. Bir dünyada para harcasın onun için. Ama oradan dağdan indikten sonra bütün sıkıntılar gelir dolaşır yine başına.